O sırada sadece A T V Haber gelin evinin önündeydi.
Cem Bey hayırlısı olsun. Bir dakika alabilir misin?
Ünlü komedyen ve müstakbel eşi Ahu Yağtu siyah bir minibüsle mahalleye geldi. Çift araçtan inerken müstakbel gelinin çantası Cem Yılmaz'ın elindeydi. Çift sorulara yanıt vermeden hızlı adımlarla gelin evinin kapısına geldi. Cem Yılmaz eşinin çantasını, arkasındaki yardımcısıysa pastayı taşıyordu.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz sade bir nikah töreniyle evlenmeyi planlıyor. Ama öncesinde müstakbel eşi Ahu Yağtu'yu İzmir'de babasından isteyecek. Bu akşam Karşıyaka'ya gelecek, Yağtu apartmanının kapısını çalacak.
Cem Yılmaz'ın eve gelmesinden önce müstakbel kayınpederin oturduğu Bahriye Üçok mahallesinde ve Yağtu apartmanında tatlı bir telaş vardı. Son hazırlıklar yapılırken damat Cem Yılmaz için yaprak sarma hazırlandı, çiğ köfteler alındı.
İzmirler yaprak sarmayı yapamaz mı ya? En yaygın olan şey.
Cem Yılmaz'ın müstakbel kayınpederi Neşet Yağtu damadıyla bu akşam tanışacaktı.
Gayet e, oturaklı, akıllı e, bir insan. E, onlar geçinecek, biz mutlu oluruz.
İzliyor muydunuz efendim Cem Bey'i, takip ediyor muydunuz?
Tabii, tabii, tabii.
A T V Haber'e konuşan baba Yağtu kızının seçiminden memnun.
E, Ahu dengeli bir insandır. Ne yapacağını bilir. Hiçbir sansasyonu olmamıştır. Onun için ben ondan çok eminim.
Peki müstakbel kayınpeder o ünlü soru sorulduğunda ne yanıt verecek?
Cevabımız bu akşam ne olacak?
Kızıma soracağım.
Soracağız.
<laughs> Düşüncen ne diyeceğim.
Yani Cem Yılmaz kızı şimdiden aldı bile.
Kızımız düzgün insan, oturaklı insan. Ee, karşı tarafta akıllı bir insan.
Karşı tarafta. İzliyor muyuz? Oyuna gittiniz mi hiç?
Hayır, gitmedim.
Hiç gitmedim.
Gitmedim.
Gider misiniz bundan sonra?
E, tahmin ediyorum.
Cem Yılmaz'ın mahalleye kız istemeye geldiği haberi kısa sürede yayıldı. Baba Neşet Yağtu mutlu haberi yakın arkadaşlarıyla paylaştı.
Ha, Cem Yılmaz gelecek dedi he.
Siz ne dediniz o anda? Şimdi.
Ben o anda Cem Yılmaz dedi ya, benim zaten kafam almadı o adamı, hiçbir şey demedim. Sevmiyorum ya adamı. <laughs> Sevmiyorum adam konuş.
Ama artık damat...
Ya ben Cem Yılmaz'dan daha iyi konuşuyorum. Bak, bak buradaki insanlar hep güldü.
Siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Bence Cem Yılmaz'ı çok seviyorum.
Evet.
Çok iyi bir şey, <laughs> meşhur bir kişi. Damat olarak göreceğiz apartmanımızda.
Seviyor musunuz efendim?
E, tabii ki seviyoruz.
Ve mahalle sakinlerinin yolunu gözlediği Cem Yılmaz ve müstakbel eşi Ahu Yağtu akşam saatlerinde siyah bir minibüsle mahallede göründü.
Cem Bey hayırlısı olsun. Bir dakika alabilir misin?
A T V Haber ekibi de mahalleliyle birlikte Cem Yılmaz'ı bekliyordu. Müstakbel eşinin çantası elinde, yüzünde mahcup bir ifade evin yolunu tuttu.
Cem Bey hayırlısı olsun.
Kapının açılmasını bekleyen Cem Yılmaz ve Ahu Yağtu daha sonra kız isteme töreni için baba evine çıktı.